Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma serimizin altıncı bölümünü çekiyoruz. Ve en son kendimize buraya ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Ha, en son şuralarda bir yerlerde bir adı keşfetmiştik. Ve oradaki tüm şeker kamışlarını toplamıştık. Ve bir tane haritamız olmuştu arkadaşlar. Belediye binası ve kömür fabrikası yapınca haritası, harita yapacaktık iki tane. Sonra çerçeveye asacaktık ve bugün belediye binası veya kömür fabrikasını yaptık. Hangisi tahmin edin? Sence hangisi Emin?
Hmm. Kömür fabrikası.
Hadi bakalım o zaman gidelim bakalım ve Emin doğru bildi. Yorumları kömür fabrikası yazan, yazanlar da doğru bildi. Ama belediye binası yazanlar kaybetti maalesef arkadaşlar. Arkadaşlar otomatik yapamadık ama bakın şuraya gireceğiz. Böyle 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 atacak arkadaşlar. Bakalım üç tane toplayabilmişiz arkadaşlar. Neyse. Bunları alalım. Biz evimize gidelim. Arkadaşlar bu bölümde hmm, e, şey adı neydi? Bir tane daha kendimize önce bir harita yapalım. Sonra arkadaşlar kömür fabrikamızın yanına tam buraya bir tane de belediye binası yapmaya başlayalım. Hepsini yapamayacağız ama hmm, neyse arkadaşlar. Birazını yaparız. Birazını yaparız artık. Şu, şurayı toplamamız lazım önce bir. Evet arkadaşlar şurayı toplayalım. Bir dakika. Küreklerimizi biz ne yaptık? Doğru, yeni evimize gidelim mi? Önce bir eski evimize gideceğiz. Bir tane daha harita yapacağız. Arkadaşlar çerçeve yapmak için ne gerekiyordu? Arkadaşlar ev çok karanlık. Bir dakika, şuradaki meşale var. Meşale arka tarafa düştü. Neyse zaten altmış dört tane meşalemiz var arkadaşlar şurada. Bir dakika, şurayı nasıl koyacağız? Hop koyduk, tamam. Şimdi şurayı bir açalım arkadaşlar. Harita yapmak için ne gerekiyordu? bir, iki, üç kağıt. Bir tane de yine boş harita. Hı. İki tane haritamız oldu. Şimdi şuraya çerçeve yazalım.
Çer. Hmm, deri, çubuk. O zaman arkadaşlar mecburen gidip oradaki atı öldüreceğiz. Ama sonraki iş tabii o. Önce bir birazcık odun toplayacağız arkadaşlar. Hmm, artık kendimize daha iyi bir balta yapsak çok iyi olur. Ah, bu baltayla nereye kadar? O orman da çok karanlık. Şuraya bir geçelim. Heh. Şuraları iyice kırarak da. Kırıldı mı? Vallahi de kırıldı. Bizi yarı yolda bıraktı, bıraktı. Neyse arkadaşlar şunları toplayalım. Sonra da gidelim. Belediye binası yapıp kendimizi yapalım. Çok saçma. Şuraya bir tane meşale koyacağım ya. Heh. Şuraya bir tane meşale koyacağım. Buraya koyamadım. Neyse. Şuradaki odunu da toplayalım. Tamamdır. Şuralara arkadaşlar adanın kenarlarına meşale koyalım. Geceleri aydınlık olsun. Şuraya da bir tane. Bir tane de buraya. Şöyle evin bu taraflarına da dizelim. Öf, kedi şöyle koyalım çitini. Çitlerine de koyalım. Arkadaşlar hemen gidip uyuyup gelelim. Merhaba tavukçuk. Bay bay. Hmm, şuraya bir açalım. Kömür topladık. Kömür aldıydık. Kömür fabrikamızdan uyuyalım. Uyuyadık şimdik. Çerçeve yapmak için atı öldüreceğiz. Arkadaşlar haritamızı ben diyorum ki buradan çıkar çıkmaz görmek için şuraya asalım arkadaşlar. Şu evimizin şurasına. Tam buraya asalım. Sonra da bakabiliriz. Evet, çok iyi fikir. Evet. Şimdi şuralara bir tane daha koyalım. Bir tane de buraya. Bir tane de şuraya. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdiki arkadaşlar. Ha, belediye binası yapmaya başlayalım.
Buradan yol çekeriz. Buradan hop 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 hop. Tam yanında bir belediye binası. O zaman nasıl olacak belediye binası? Şuradan hop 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 belediye binası. Ve bu şehrin belediye başkanı da tabii ki biziz. Ya da kendimize buraya bir tane de yardımcı yaparız. Başkan yardımcısı. Evet, çok iyi fikir. Neyse arkadaşlar, biz şuradaki gidelim, atı öldürelim. Atçık, atçık seni öldüreceğiz. Ya buraya bir tane deri düşmezse seni öldüreceğiz. Gerçi öldürünce deri düşecekti değil mi? Deri, deri için geliyoruz atçık. Atı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ha, şuradaymış. Koş. Koş, koş. Gerçi koşamıyoruz değil mi? Yüzerken koşamayız. Çünkü, çünkü yüzmek için suda koşuyoruz. Kalk. Ben işte Bismillahirrahmanirrahim. Buraya. Gel buraya. Bir kere daha vurdum. Benden kaçın yok diyorum ve uçan vuruş yapamadık. Uçan vuruş. Kaç tane düştü? Sıfır. Sıfır nokta sıfır. Düştü mü? Hayır. O zaman ne yapacağız? Şekeri neyle yapıyoruz ki? Şeker. Şeker kamışıyla şeker yapsak aslında iyi olabilir. Bir tane yapalım. Bal kabaklı turta. Başka. Pasta da yapabiliriz diye biliyordum. Pasta için şeker, şeker, yumurta, bir şey daha lazımdı. Unuttum. Unuttum. Ee, deri yoksa deri, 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 inek lazım bize. İnek de yok. Ne yapacağız? İnek de yok, deri de yok, deri de yok, inek de yok. Ne yapacağız biz garibanım, garibanım. Gerçi burada eşek vardı değil mi? Eşek. Eşekten deri düşer mi? Allah. Hadi bakalım, gel buraya, gel buraya. Seni keseceğim. Düşmesi. Ee, kaç tane? Bir tane. Bize daha çok lazım ama.
Başka içleri düşecek bir şey yok mu? O siyah koyun var. Sonra beyaz koyun var. Bu koyunları öldürelim. Arkadaşlar zaten koyun şeyimiz olduğu için istediğimiz zaman yapabiliriz. Çok güzel. Keşke yakan bir kılıcımız olsaydı. Demirimiz kaç tane var? Altınımız var. Altınla ne yapacağız arkadaşlar? Kendimize zırh yapalım mı? Ama altın zırh yapana. Merhaba kaplumbağa. Kaplumbağa çiftliği mi yapsak acaba? Bu kaplumbağayı ne yapabiliriz? Bir dakika. Seni koyun çiftliğine sokacağız. Yürü. Dur, dur burada. Dur. Dur. Geç. La dur. Arkadaşlar o zaman bunu hadi bizim eve götürelim. Hadi bizim evin içine. Hadi yürüsene be. Bunu nasıl götüreceğiz arkadaşlar? Yürü. Yürü. Kaplumbağalar. Kaplumbağa. Yahu gelsene buraya. Yürü. Yürü. Zorluk çıkartmasan da yürüsen. He, ne dersin? Suya gidecek. Şu, şuna bak. Şuna bak, şuna bak. Suya gitmeyeceksin ama sen bizim olacaksın. İt. İt. Hadi yürü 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 yürü. Arkadaşlar kaplumbağaları ne besleyebiliriz? Yorumlara yazın. Öf öf. Ne inatçı çıktım be. Yürüsene. Yoksa vuracağım bak. Hadi bir kere vuralım. Heh. Yoksa gitmeyecekti. Yürü. Yürü. İlla öldüreceğiz mi seni be? Heh, şimdik. Arkadaşlar ben bunu öldürdüm gitti. Belki bir şeyler düşerdi. İşimize yarar diyecektim. Öldü ve hiçbir işimize... Uf arkadaşlar şunu öldürürsek mızrağı bizim olur. Yüzelim. Yüz, yüz. Ha yüzüyorum. Gel buraya, sakın atma omuzdan. Sakın atma. Neredesin hop? Nerede anlamadım ki. Göremiyoruz ki arkadaşlar. Neredesin be? Ölüyoruz, ölüyoruz, vallahi ölüyoruz. Bir kalbimiz kaldı, bir canımız kaldı. Vurma, vurma, vurma. Abi lütfen vurma, abi lütfen vurma, abi lütfen vurma. Kaçtım, kaçtım. Arkadaşlar şu hemen tavuk şeyimizi yiyelim, tavuk etimizi yiyelim. İçerisi yine kapkaranlık be.
Koyalım şuraya hop. Şunu da hemen alalım. Şunu şuraya. Bunu da buraya. Ha. Hmm, iki tane kalmış. Şunları pişir. Hmm. Gelmişken şuradan bari bir tane çerçeve yapalım da öyle gidelim. Hı, bir tane. Hmm. Arkadaşlar deri başka nasıl bulabiliriz, yorumlara yazın. Bir tane koyalım. Evet arkadaşlar, bitti. Ekran sahne ve sonuna birer video çıktı. Eğer izlemediyseniz o videoları tıklayarak izleyebilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.